Herkese selamlar. otuz Ocak Cuma BİM aktüel ürünlerini tanıtıyoruz. İlk olarak mutfak eşyalarına bakalım. English Home porselen kahve fincan takımı, ikili set, iki yüz on dokuz lira. Emaye çaydanlık takımı, demlik bir litre, suluk iki virgül üç litre, sekiz yüz kırk dokuz lira. Emsan porselen pasta tabağı, dört parçalı set, üç yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Elisya çay bardağı altılı set, üç yüz doksan dokuz lira. Cam çay kaşığı, altılı set, otuz dokuz lira. Rakle renkli gravürlü kahve yanı su bardağı, üçlü set, yüz otuz dokuz lira. Rakle desenli cam ölçü bardağı, kırk beş lira. Akasya iki katlı kurabiyelik, üç yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak tepsi, otuz altı santim, doksan dokuz lira. Gold sunum tepsisi, yirmi üç santim, otuz dokuz lira. Ayaklı kurabiyelik büyük boy, seksen beş lira. Küçük boy elli dokuz lira. Kapaklı taşıma saplı kek börek fanusu, doksan dokuz lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri, elli dokuz lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri, otuz beş lira. Silikon ürün çeşitleri, elli beş lira. Maşa çeşitleri, tek fiyat, altmış dokuz lira. Bambu döner tabla, otuz beş santim, iki yüz kırk dokuz lira. Kapaklı mikser kabı, iki litre, yetmiş beş lira. Kahve moka pot, yüz elli milim, iki yüz otuz dokuz lira. Cam gravürlü şekerlik lokumluk, seksen beş lira. Stanley vakumlu çelik termos, iki virgül üç litre, iki bin yedi yüz doksan lira. Boncuk kulplu desenli porselen kupa, yüz yetmiş dokuz lira. Boncuk şekilli borosilikat bardak, yetmiş beş lira. Ayaklı, gravürlü cam tatlı kasesi, yüz otuz dokuz lira. Ayaklı cam tatlı kasesi, iki yüz otuz dokuz lira. Altıgen rende, yüz yirmi dokuz lira. Bambu bıçak bileyicili kesme tahtası, iki yüz seksen dokuz lira. Bambu baharat kaşığı, dört parçalı set, kırk beş lira. Çok amaçlı hasır kutu, yüz altmış dokuz lira. Desenli badya, altı litre, kırk beş lira. Modem düzenleyici kutu, iki yüz yirmi dokuz lira. Sırada ev tekstili ve giyim ürünleri var. Sarar, çift kişilik battaniye, iki yüz altmış dokuz lira. Ören bayan, kristal yumak, üçlü set, doksan dokuz lira. Erkek oduncu gömlek, iki yüz doksan dokuz lira. Erkek kışlık gömlek, iki yüz kırk dokuz lira. Polar balaklava, yetmiş dokuz lira. Polar boyunluklu bere, yetmiş dokuz lira. Polar bere, yetmiş dokuz lira. Haki bere, yüz dokuz lira.
Polar eldiven doksan dokuz lira. Polar eldiven kesik parmak seksen dokuz lira. Su iticili eldiven yüz elli dokuz lira. Kulaklık altmış beş lira. Tam fermuarlı polar erkek üç yüz on dokuz lira. Kamuflaj desenli terlik erkek iki yüz dokuz lira. Triko örgü model terlik kadın doksan dokuz lira. Şişme seyahat yastığı doksan dokuz lira. İkili havlu set doksan dokuz lira. Ören bayan çift kişilik deluxia battaniye altı yüz elli dokuz lira. Sarar tek kişilik battaniye iki yüz elli beş lira. Kapitoneli mutfak eldiveni seksen dokuz lira. Mutfak önlüğü yüz otuz dokuz lira. Baskılı havlu seti otuz çarpı elli santim yüz dokuz lira. Lazer kesim sütyen çeşitleri yüz seksen dokuz lira. Dikişsiz astar elbise üç yüz doksan dokuz lira. Dikişsiz destekli askılı büstiyer altmış dokuz lira. Dinamik atlet erkek yüz yirmi dokuz lira. Dynamic boxer erkek yüz yirmi dokuz lira. Göğüs dikleştirici gizleyici bant yüz on dokuz lira. Soket çorap erkek beşli set seksen dokuz lira. Havlu patik çorap kadın elli dokuz lira. Şimdi de oyuncakları inceliyoruz. Herkese selamlar. otuz Ocak Cuma BİM aktüel ürünlerini tanıtıyoruz. İlk olarak mutfak eşyalarına bakalım. English Home porselen kahve fincan takımı iki yüz on dokuz lira. Emaye çaydanlık takımı demlik bir virgül bir litre, suluk iki virgül üç litre sekiz yüz kırk dokuz lira. Emsan porselen pasta tabağı dört parçalı set üç yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Elizya çay bardağı altılı set üç yüz doksan dokuz lira. Cam çay kaşığı altılı set otuz dokuz lira. Rakle renkli gravürlü kahve yanı su bardağı üçlü set yüz otuz dokuz lira. Rakle desenli cam ölçü bardağı üç yüz santimetre küp kırk beş lira. Akasya iki katlı kurabiyelik üç yüz kırk dokuz lira. Yuvarlak tepsi otuz altı santim doksan dokuz lira. Gold sunum tepsisi yirmi üç santim otuz dokuz lira. altı yaş etkinlik kitabı kırk beş lira. Puzzle iki yüz parça yetmiş beş lira. Hikaye kitapları otuz beş lira. Beşli kırtasiye seti seksen dokuz lira. Kinetik kum beş yüz gram altmış dokuz lira. beş yaş etkinlik kitabı kırk beş lira. Prime üç boyutlu puzzle altmış üç parça iki yüz doksan dokuz lira. Oyuncak arabalar Maisto doksan dokuz lira. Silverlit sevimli robot köpek üç yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak süpermarket sesli yazar kasa dört yüz seksen dokuz lira. Masal blok seti iki yüz kırk dokuz lira. Pilsan Mini Kent otuz dört parça iki yüz kırk dokuz lira.
Dede Kristal Puzzle iki yüz parça üç yüz doksan dokuz lira. Babyco Ahşap Öğrenme Kulesi bin dokuz yüz doksan lira. Ahşap takçak oyunu yüz altmış dokuz lira. Koordinasyon oyunu iki yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı puzzle altmış parça doksan dokuz lira. Piccolo Mondi peluş uyku arkadaşı dört yüz elli dokuz lira. Barbie doktor seti altı yüz kırk dokuz lira. Barbie holografik kapaklı günlük seti iki yüz doksan dokuz lira. Stumble Guys lisanslı figür seti iki yüz doksan dokuz lira. Hot Wheels sekizli araba seti altı yüz doksan dokuz lira. Topaç ve uçan pervane oyuncağı yüz on dokuz lira. Animasyon balon seti kırk dokuz lira. Oyun hamuru onlu set yüz kırk beş lira. Dikkat güçlendirme kitapları elli beş lira. Oynar gözlü hikaye kitapları elli dokuz lira. Araba şekilli keçeli kitaplar yüz yirmi dokuz lira. Son olarak elektronik ev eşyalarını inceleyeceğiz. Pirantek buharlı temizleme makinesi dört bin yedi yüz elli lira. Kumtel dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi iki bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel baharat öğütücü iki yüz doksan dokuz lira. Kumtel el blender dört yüz doksan lira. Senna elli inç dört K T V on dört bin dört yüz doksan lira. Aksen kırk inç Full H D T V yedi bin beş yüz doksan lira. Kumtel döküm ızgaralı cam set üstü ocak iki bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel mini fırın bin dokuz yüz doksan lira. Heifer saç kurutma makinesi altı yüz doksan dokuz lira. Philips toz torbası süpürge dört bin dört yüz doksan lira. Arnica elektrikli süpürge üç bin iki yüz kırk dokuz lira. Naturado kumlu cam masa lambası yedi yüz kırk dokuz lira. Polo Smart kablosuz mini yazıcı altı yüz doksan dokuz lira. Polo Smart klavye mouse seti beş yüz kırk dokuz lira. Son ürünümüz Polo Smart Wireless Mouse yüz yetmiş beş lira. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.